Ya kardeşim yapmayın şöyle şeyleri ya. Olan var olmayan var. Gerçi benim de var. Ama yüz yüze görüşemiyorum işte, o yüzden yapmayın. Nerelisin?
Her şeyden olmuş olabilirim.
Her şeyden olmuş olabilirsin. Oğlum senin ailen turist mi lan?
Yo.
Her yerden olabilirim ne o zaman? Bir şehir söyle.
Barbaros Mahallesi.
Lan mahalle verme mahalle, şehir söyle.
Beykoz.
Oğlum il il lan ilçe istedik mi? Şehir söyle, il söyle, il.
Lan ne ili?
Bak hala it ya.
Şişmanladım.
Ne? Şişmanladın mı? Oğlum tabi şişmanlarsın. Ben de şişmanladım.
Niye?
Herkes sevgilisiyle kol kola, biz evde cips kola, ne yapacağız? Ha, püh! Dililit dililit. Kim arıyor lan? Alo.
Ben korona.
Beyler gelin ya, korona arıyor lan, korona. Bak. Yeter ki geç. İstediğin kadar para veririz.
Ne istesem mi?
Ne istersen. Ne istiyorsun?
2 paket cips bir de 1 litre kola.
Oğlum böyle korona mı olur lan? İki paket cips bir de 1 litrelik La Cola istiyor. Bir de La Cola istiyor. Coca-Cola da değil. Tamam gel İbrahim Ülgün Parkı'nın oraya hadi. Oğlum korona bile Paris'ten pantolon, Hawaii'den gömlek giymiş. Ne güzel gözümüzün önünde bir de saçını ortadan ikiye ayırıp jöle sürmüş. Geri zekalı.